Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem göze hem mideye hitap eden çok güzel bir çilekli tatlı hazırlayacağız. Yapımı çok basit.
İnce öyle değil.
Nasıl hazırlamışım? Dilerseniz hep beraber buyurun yapımına gelelim. Bugün torunuma geldim. Torunum benden çilekli tatlı istedi. Hemen ona pratik bir şekilde hazırlıyoruz. Küçük torunum çok seviyor çileği. O yüzden tatlılarda da böyle normal olarak da yemeği çok seviyor. Uzun zamandır torunumu görmemiştim. Bugün yanına geldim. Hemen bu tatlıdan istedi. Yapmaz mıyız? Hemen hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi kalıbımızı güzelce soğuk suyla çalkaladık. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Bugün elimizde bu dilimli kek kalıbı vardı. Onu kullanmak istedik. Evet, düzgün bir şekilde çilekleri kek kalıbımıza yaydık. Daha sonra jöleyi üzerindeki tarife uygun olarak hazırlıyoruz. Üzerine kaynar su dökeceğiz. Yalnız kalıptan daha düzgün çıkması için tarifinden biraz daha eksik su kullanırsanız daha güzel sonuç alırsınız. Evet, suyumuzu kaynattık. Kaynar kaynar jölemize döküyoruz. Bardağı tam olarak doldurmuyorum. Gördüğünüz gibi şöyle biraz eksik dolduruyorum. Daha katı bir kıvamda olması için. O zaman kek kalıbımızdan daha düzgün bir şekilde bölünmeden çıkacaktır. Güzelce karıştıralım. Çözünsün kaynar suyun içinde. Evet, iyice çözünsün. Bu arada yani torunum içinde çilekten başka meyveler de istedi. Muz kullanmamızı istedi. Siz de dilediğiniz meyvelerden kullanabilirsiniz. Elma olur, armut olur, kivi, muz, çilek, kiraz. Evinizde ne varsa o meyvelerden kullanabilirsiniz. Portakal da doğrayabilirsiniz seviyorsanız. Biz böyle torunumun sevdiği meyvelerden eklemek istedik içine.
Her bir yanım, her bir yanım, her bir yanım.
Evet, düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz.
Şimdi jölemizi soğutmadan kaynar kaynar meyvelerimizin üzerine döküyoruz. Evet, jölemiz donarken biz de sütlü tatlısını hazırlıyoruz. 9 yemek kaşığı irmik, 9 yemek kaşığı toz şeker. Üzerine 1 litre soğuk süt ekledik. Güzelce karıştırdık. Şöyle 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyoruz. Öncesinde güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alıyoruz. Ocağın orta gözünde devamlı karıştırarak hiç başından ayrılmadan fokur fokur kaynayana kadar pişiriyoruz. Ocaktan almadan önce bir paket şekerli vanilin ekliyoruz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık ocağın altını kapatıyoruz. Evet, muhallebimiz hazır. Şimdi hafif üzeri donmuş olan jölemizin üzerine dökebiliriz. Zaten jöle hemen kısa süre içinde donuyor. Evet, jölemizi döktük. Şöyle bir vurduk, güzelce yerleşti. Üzerini düzeltiyoruz. Oda ısısında ılık bir hale geldikten sonra buzdolabının normal gözüne bırakıyoruz. Mutlaka 4 saat bekletiyoruz. 4 saat bekletmezseniz, kalıptan çıkarırsanız dağılır. O yüzden mutlaka 4 saat bekletelim. Normal buzdolabının normal bölümünde, buzluğunda değil. Evet, biz 4 saat beklettik. Tabii çocuklar bu arada sabırsızlandı. Erken çıkarmak istediler fakat bekledik. Görüntüyü görüyorsunuz. Parçalanma, bölünme olmadan görüyorsunuz, titriyor. Gayet güzel, kıvamı yerinde. Şahane bir çilekli, irmikli bir tatlı oldu. En sağlıklı tatlı, sütlü tatlı. En sevdiğimiz. Buraya kadar da izliyorsanız videom sizin için faydalı olduysa lütfen beğenip abone olup bildirim zilini de aktif hale getirirseniz biz video paylaştığımızda size anında bildirim gelir. Evet, şimdi üzerini süslüyoruz. Aslında süslemeye gerek yok fakat yine de biz şöyle antep fıstığıyla süslemek istedik. Görüntü gayet güzel oldu. Lezzeti muhteşem. Gerçekten müthiş bir tatlı oldu. Yazın dondurma tadında hazırlayıp afiyetle serin serin tüketebilirsiniz. Şimdi dilimleyelim, kıvamını görelim.
Evet, kıvamını da görüyorsunuz. Böyle katı bir kıvamda değil, yumuşak, böyle salladığınızda titreyen, güzel, tam kıvamında bir sütlü tatlı oldu. Evet, çocuklar çekim yapmama bile izin vermiyorlar. Hemen yemek istiyorlar. Yapıp deneyecek olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese afiyet olsun.